İyi günler.
Bana mı?
Kadınlar Günü hediyemiz. Eşiniz için.
Eşim yok benim. Sağ olun, almıyorum.
O zaman sevgilinize veya annenize verirsiniz. Veya sizin için çok kıymetli olan bir kadına. Buyurun.
Bununla mı dolaşacağım şimdi ben? Elimde böyle.
Ne güzel işte. Minik bir hediyemiz var hem de sizin için. Mutfakta yardımcı olursunuz. Annenize veya sevgilinize. Buyurun.
Sağ olun.
Rica ederim.
Kolay gelsin.
Kadın yeni bölümüyle Salı akşamı Fox'ta.